Arkadaşlar merhaba. 10 Ekim 2022 Yarmouth'tayız. Yabancı yarışlarda Yarmouth'ta bugün arkadaşlar 7 koşulu bir program var. Pazartesi itibariyle herkese iyi haftalar diliyoruz öncelikle. Evet, dün yine Köln'ü maalesef bir şekilde güvendiğimiz bu bankomuz gelmediği için 5'te kaldı. 900 küsür lira verdi, aslında fena değil. Tabii biraz daha böyle sürprize kaçmış olsa bu daha artardı ama belliydi zaten, böyle bir çok fazla uçuk sürprizlerin gelmeyeceğini biliyorduk zaten de. Güvendiğimiz arkadaşlar tekler önemli yani, tek gelmediği zaman altılı tutmuyor. Net yani bu. <laughs> O kadar sürprizi bilseniz de. Evet, tutan arkadaşlar varsa tebrik ediyorum. Bu şekilde 5'te kaldık. Tabii bu arada Adana'da da çok ilginç. Onda da 5'te kaldık. 2 altılıda da 5'te kaldık ki at yazdığımız, orayı kapatacağımız yeri at yazdığımız yerler gelmedi. Birinci altılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte tekrar oturdu, hepsi oturdu. Yani burada zaten Saadet Sultan geldi. Yani çok at yazılmaması gerekiyordu ama bilemezsiniz tabii. İlk ayakları malum. Bu da ikinci altılı, gördüğünüz gibi yine ilk ayaktaki 11 numarayı yazmadığımız için. Aslında orası kapatma ya, kapatanlar inşallah kazanmıştır. Kötü vermedi ikinci altılı. Güzel verdi. 1000 küsür lira vermiş olması lazım yanılmıyorsam. Gayet iyi gitti. Yani ben birçok kişinin yararlandığına inanıyorum burada. Çok memnun oldum yani. 1620 lira az buz yani, 57 lira 60 kuruşa 1620 lira. Herkese helal hoş olsun. Tüm oynayan arkadaşlarımız, kazanan kim varsa arkadaşlar. İnşallah bir küçük de olsa bir deliği kapatmıştır ya da bir yamalamıştır diye düşünüyoruz. Evet, şimdi Yarmouth'ta ne var? Birinci koşu 16.30'da 7'li plasenin ilk ayağı. İki yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada bir numara Al Kavanesh Spirit, Tom Marquand. Tom Marquand formun zirvesinde bu arada. Yani gerçekten iyi atları getiriyor. Dün de Goodwood'da gayet iyi işler yaptı açıkçası söylemek gerekirse. Burada bu Al Kavanish Spirit Tom Marquand'la arkadaşlar banko atabilirsiniz. Rakibi Altın Tafrish Jim Crowley ile. Bu Shotwell'in bir tanesi. Bu da Al Şahik'in <laughs> artık kimse yani. Bir şekilde burada da başarılı olacağını düşünüyoruz biz. Bu birin arkasında 6 numara çok şanslı. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Yarmouth'ta handikap 3 yaşlı İngilizler 2020 metre. Evet, 2020 metre. Altılı ganyanın ilk ayağı.
Evet arkadaşlar, burada şöyle söyleyeyim. 6 numaralı Marquis of York Jack Garrett ile Alternatif Banko. Her ne hikmetse bu çok ön plana çıkmış bu safkan. 2 numaralı Goldsmith Tom Marquand'la peşinden 1 numaralı Richard Smith, Richard P. Smith, Nathan Cullen, 4 numaralı 50 Cent Daniel Hogan ve 10 numaralı Soul Surveillance Martin Harley. Evet, bu ne olursa olsun yazılması gereken bir safkan arkadaşlar. Bu 8-8-9-0'a hiç aldanmayın. Handikap puanından anlarsın zaten. Sert gruplarda koşmuş. 191 gün arası var. Burada bir şekilde bu atın da yazılması gerekiyor. 6 Alternatif Banko 2, 1, 4, 10 dedik ama varsa sizin atınızda mesela bir 3'e bakmak lazım. Bu Isabel Francis yani tutuyor, bu bayanlar geliyor. Hiç umulmadık şekilde. 13 numaralı Kelapa. Arkadaşlar bakılması lazım. 12 numara. Bunların hepsinin AGF'leri hani 7, 8, 9 falan çıktı anda kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. Bu ilk ayağa bakmak lazım arkadaşlar. Zor bir gün gerçekten Yarmouth'ta. Üçüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler. Burada 2300 metreye çıkacaklar. Yine zor bir koşu bekliyor bizi burada. Evet, baktığımız zaman burada Lanfranco Dettori'nin bindiği bu 6 numaralı arkadaşlar Safkan bir şekilde Alternatif Banko. Evet, Alternatif Banko'da da hep 6'ya denk geliyor her ne hikmetse. Ama zor bir koşu burada da yine 1 numara C Speedwell, yine 4 numara Opposite Night Jim Crowley ile ve 2 numaralı Western Stars Nathan Cullen gibi safkanlar arkadaşlar burada. Yine 8 numaralı Typical Woman. Bunların hepsinin yazılması lazım. Burada bu gerçekten karışık bir koşu arkadaşlar. Ama 6 numaralı Super Chief Lanfranco Dettori ile Alternatif Banko. Evet, 4. koşuya geçtik şimdi. Burada arkadaşlar tam 15 tane safkan var. Listed dişi 2800 metreye çıkacaklar. Günün en zor koşularından bir tanesi gerçekten. Burada dikkat etmişseniz hep 90-80, 90-80 kaliteli safkanlar. Bir numaralı Brunera Jim Crow ile başlayalım. 2 numara Frank Castella arkadaşlar burada. Evet. Jason Hart. 13 numara Ark Ryan Moore.
12 numara Viola, Daniel Muscutt. 5 numara Penny Moore, Lanfranco Dettori. Godolphin'in 347 gün sonra katılacak. 7 numara Sea Supply Sealip, Martin Harley. Bu Martin Harley Davidson'da <laughs> arkadaşlar gelir ha. Yani çok ilginç o herif ara ara geliyor. 9 numara Single, George Bass. 4 numara Pearl Beach, Nathan Cullen ve 11 numara Trinity Girl, Thor Hammer Hansen. 1, 2, 13, 12, 5, 7, 9, 4 ve 11. Ya bu ayak çok zor gerçekten. Bu kadar atın içerisinde belki de bizim vermediğimiz bir at da gelirse yani hiç şaşırmamak lazım. Gerçekten çok zor bir ayak. 5. koşuya geçtik şimdi arkadaşlar. 5. koşu handikap 2 yaş İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada da 6 numaralı Love Getaway. Bugün 6'lardan gidiyoruz yani. İlk atımız 8 numaralı Equami Harry Daves. 4 numaralı Gone Jason Hart. 5 numaralı Dream Frontier Tom Marquand ve 7 numaralı Stintino Sunset Danny Hogan. Evet. Bu en dandik hemen o atlar diyebilirim burada. Arkadaşlar atların ikinciliği yok yalnız. İkinci daha görmemiş at bunlar. İkincilik yüzü. Hani bu bir yanlışlıkla bir üçüncü olmuş, nasıl olmuşsa şu. İnanılmaz enteresan bir koşu yani. İki yaşlı ABC İngilizler. 6, 8, 4, 5, 7. ABC handikap. 6. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar. Evet. Burada baktığımız zaman 3 numaralı Ideal Guest Tom Queally ile burada Banko. Banko arkadaşlar atıyoruz biz bunu. Bu safkanın performansı diğerlerine göre çok daha ön planda. Şala, Lope de Vega'dan gelme. Saf İrlandalı. Bakmayın Fransız pasaportu olduğuna. Arkadaşlar bu at bizim için bugün banko niteliğinde 3 numara. Evet, 7. koşudayız şimdi. 7. ve son koşu arkadaşlar burada handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Jack Sparrow George Wood'la ilk atımız. 3 numaralı RLB Nathan Cullen. 2 numaralı Newton Jack Andre Atzeni. 11 numaralı Clipsum Gold Daniel Muscutt. Ve 1 numaralı Eponinia burada arkadaşlar Frederick Larsson. Evet.
5, 3, 2, 11 ve 1 numaralı safkanlar diyoruz burada. Çok zor bir gün gerçekten. Hani arkadaşlar bazen yanlış anlamayın. Oynayın tabii. Hani oynamayın. <laughs> Hiçbir zaman için oynamayın. Oynamamanız için bu videoyu vermiyoruz da. Ama bazı günler gerçekten böyle ya ufak geçmek lazım ya da bilemiyorum yani. Çünkü bilhassa küçük paraları ihtiyacı olan arkadaşlar için bunu söylüyorum. Hani paranızı çok fazla bu tip belirsiz diyelim yani. Gerçekten belirsiz. Burada bakın ben en ala İngiliz veya Avrupalı tahminciler burada gelseler bu koşulları kolay kolay hepsi oturup da bilemezler. Ha, varsa bir ayar onu bilirler en fazla. Yani bu çok zor yani bu koşulları şu anda bilmek. Hani AGF1'lere tabii yükselen alçalan bahis oranları çok önemli bizim için burada. Bizim bu web sitemizdeki www.marksportahmin.com'a koyduğumuz bu son dakika kuponları olarak görün onu. Onlara kesin bakın arkadaşlar. www.marksportahmin.com'a ücretsiz yolluyorsunuz. Oradan rahatlıkla koyduğumuz kuponları yurt dışı ve yurt içi diye ayırıyoruz zaten. Bakarsınız. Evet, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Akşam Indiana Jones diyecektim. Indianapolis var. Horseshoe Indiana Jones. <laughs> Indianapolis. Onun için de premium üyelik gerekiyor. Orada da bir tane, 1, 2, 3, 4 tane alternatif bankomuz var. Bir tane bankomuz var. O bankoyu da zoraki bulduk ha. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.